I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get.
Hemşire Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz. Bugün sizlere etkinlik yapmak istiyorum ama etkinlik yapamam sanırım. Kızları buraya getirmem çok zor oldu. Şöyle bir durum var. Gel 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 gel. <laughs> Deren kızım da burada arkadaşlar. Köpüş de burada, bakın köpüş. Şimdi kızlarıma alınan oyuncakları açacağım arkadaşlar. Beraber açalım, oldu mu? Şöyle babamız böyle bir oyuncak almış. Bu aylardır bekliyor. Dedim ki bugün bir video çekeceğim ve bu bütün bu oyuncakları açacağım dedim. Heh, şimdi açacağız oyuncakları. Gel gel Deren, bak burada ne var? Arkadaşlar burada da neler var bakın. Burada da hayvancıklar aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, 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 evet. Şunlar atlar, şeyler, açalım, hemen açalım. Kızlara biz bunları aldık. Ama hani vermeyelim, yok çekim yapalım diye beklerken beklettik yani. O yüzden bugün hem video çekelim. Bakın bakın kuzu var, kuzu kuzu m var. Bakın burada at var. Ben bunu arkadaşlar da çocuklarımda görüyordum. Hoşuma gidiyordu bu hayvanları, almak istiyordum. Burada mö mö inek var. Al anneciğim. <clears throat> Ve bugün de hem çekeyim hem kızlara bütün oyuncakları vereyim istiyorum. Heh. Annem heh, şöyle. Gördünüz mü şunu? Ha, alın bakalım oyuncakları. <laughs> Evet, evet. Sonra neyimiz var arkadaşlar? Şöyle bir poşetin içinde. Kızlar araba beğenmişlerdi. Arabalar var. Açacağım anneciğim, açacağım. Bakın, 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 bakın. Kızlar, kızların arabaları var arkadaşlar. Arabalar, gördünüz mü arabaları? Bak kırmızı, sarı, beyaz araba var. Bakın burada da küçük küçük hayvancıklar var. Bunları da açalım. <laughs> Bütün oyuncakları açıyoruz, açıyoruz. <laughs> Çok sevinçliyiz. Sevinçliyiz biz. Keyfimiz yerinde. Oo, oley oley oley. Bakın burada neler varmış. Bunlar minnacık minnacık. Bakın şöyle minnacık. Şöyle var. Oo diyen. Oo diyen, bak burada neler var anneciğim. Şöyle bunları da açalım. Şu çöpleri atacağım arkadaşlar. Sonra ay bak burada bir tane çanta varmış. Babamız almış bu çantayı. Bu çantada neler varmış? Başka oyuncak kaldı mı arkadaşlar? <laughs> <laughs> Küçük oyuncakları aslında çocukların oynaması çok seviyorlar ama e, bizim için, aileler için toplaması açısından zor oluyor ama bunlar alınmış. Bak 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 bak. Burada da küçük küçük şeyler var. Deniz kızı var içinde. Çok güzel oyuncaklar. Hepsini döktük arkadaşlar. Ben şunu da açmak istiyorum. Bunu da açalım mı? Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Balık oltasıymış bu Ceren. Ha? Açalım hemen, balık oltasını da açıyoruz arkadaşlar. Bakın. Balık oltası. Biz bütün oyuncakları bugün açacağız kızlarımla. Açacağız, açıyoruz, açıyoruz. <laughs> Dur annem, onu alalım oradan. Yatağın altına gitti oyuncağımızın bir tanesi. Olsun ama. Wow, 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 wow. Dur şimdi ben size göstereceğim nasıl kullanacağınızı. Balık oltasını, tamam mı? Şöyle bir balık oltamız var. Hı. Şimdi arkadaşlara da gösterebiliriz. Balık oltasıyla nasıl balık tuttuğumuzu gösterebiliriz aslında. Bak burada da süz, süzgeç var. Bu süzgeç neye işe yarıyorsa süzgeç de var. Ha, aa, balıklar var burada bakın. Şöyle balıklar var. Evet, burada da var balıklar. Burada da var balıklar. Var mı? Bir tane daha varmış balık. O balığı da çıkaralım. Bütün balıkları çıkardık. Sanırım açılmayan oyuncaklarımız kalmadı arkadaşlar. Bütün oyuncakları açtım. Çünkü ben bunları nereye koyduğumu unutuyorum. Çocuklara yok sonra açalım, yok sonra açalım diye bekletirken nereye koyduğumu unuttum. Bak balık oltasını nasıl yapıyoruz biliyor musunuz kızlar? Şu bir balık oltası. Şöyle yapıyoruz Ceren. Dur anneciğim. Şöyle balığımızın oltasını, dur anneciğim, dur, dur, dur. Şöyle yapıyoruz sanırım. Şu şekilde. İpimizi açıyoruz. Kızlar bak. Balıklar nerede? Balıklar, balıklar, balıklar. Balıkları şöyle yapıyoruz. Şu oltaya takıyoruz. Tabii bu zor bir işlem ama ben şuradan takayım size, tamam mı? Balık oltamızı şöyle balığımızın ucuna takalım. Bakın balığımızı nasıl yakaladık. Balığımızı yakaladık. Çıkardık. Bak şimdi şunu daha güzel yaparız Ceren. Bak bak bak. Ceren, Ceren, hayır Ceren bak şunu yaparım bak. Şurada ördekler var ya. Ördekleri daha kolay takarız. Şöyle takarız. Ördekleri nasıl yakaladık gördünüz mü? Arkadaşlar biz kızlarımıza müzik aleti de almıştık. Bakın. Şöyle gitarımız var. Gerçi şurasını kırdılar ama. Gitar. Lay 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 lay. Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk. Okul bizim yuvamız. Yaşasın okulumuz. Evet, ne güzel değil mi sesim? <laughs> Sonra arkadaşlar bir de şöyle orklar aldık. Müziği seviyorlar diye. Böyle çalıyoruz.
Böyle müzik. Bu çalıyor mu acaba? Bu da çalıyormuş arkadaşlar. Evet, orklarımız da var arkadaşlar. Müzik aletlerimiz. Bunları da şuraya koyalım. Bakın bizim bu ayıcığımız. Bu da köpüşümüz arkadaşlar. Köpüşümüz de var. Neyse, bunlar eski oyuncaklarımız. Ben bunları size şöyle dekor olsun diye koydum arkadaşlar. Bizim asıl olayımız kızlarımıza yeni alınan oyuncaklar değil mi? Arabalarımız var arkadaşlar. Şöyle kendileri aldılar bu arabaları. Şöyle tasnif edelim, düzenleyelim değil mi arkadaşlar? Sıralayalım mı? Aa bak oraya sıralamış Ceren. Ceren çok güzel sıralamış hayvanları. Tamam mı? Bu ne? Evet. Şurada ağaçlar var, şeyler var. Şöyle. Şöyle ağaçlar var. Bak burada küçük hayvanlar var. Şöyle. Aa bak burada araba var burada, araba. Gördünüz mü? Ay küçük hayvanlar var burada. Şöyle. Şurada bakın süzgeç var. Kızlar oyuncaklarımız güzel mi? Aa, kızlar oyuncaklarını sevdi arkadaşlar. Şu an hiç sesleri çıkmıyor. Hiçbir yorumda <laughs> bulunmuyorlar. Bence çok sevdiler. Kızlarımız e, kitaplarını biliyorsunuz zaten, renkler kitaplarımız var. Artık renkleri öğrenmeye başladılar. Çünkü kızlarım e, Şubat ayında, bu Şubat ayında üç yaşında dolduracaklar. Artık iki buçuk yaşından sonra e, çocuklar bazı şeylerin daha çok bilincinde oluyor arkadaşlar. O yüzden kendi kendilerine renkleri öğrenmeye başladılar. Biz de baştan öğretmeye çalışıyorduk ama o öğrenme aşamasını belki öğrendiler, akıllarında kaldı ama şu an renkleri falan kendileri söyleyebiliyorlar. Ara ara böyle hikaye kitaplarımız var. Onlardan okuyorum. Bir de e, internetten de e, böyle sesli hikayeler var arkadaşlar. Onları açıyorum. Onları dinlettiriyorum kızlara. Şöyle bir durum var. Ben kızlara daha cep telefonu vermiyorum ellerine. Çünkü ikiz oldukları için cep telefonuna henüz ihtiyacımız yok. Şu an e, ilkokula gidinceye kadar becerebilirsem kızların ellerine cep telefonu vermeyeceğim. Tabii ki internetten böyle müzikler indirip izlettiriyoruz ama ellerine telefonu verip de kendi kendilerine bulup da bir şeyler izlemiyorlar. Şu an erken. Biliyorsunuz telefon çocuklarda bağımlılık yapıyor. Çocuklarda içe kapanıklılık ya- yapıyor. E, ben çocuklarımın daha aktif, daha sosyal olmaları açısından cep telefonunu vermiyorum şu an ellerine. Vermemekteki benim avantajım ikiz olmaları. Belki ikiz olmasalar da verirdim. İkiz oldukları için çok şükür vermedim şimdiye kadar. Onlar da almak istemediler. Şu an oyuncakları çok sevdiler. Bir onları yakından çekeyim size. He? Çişimiz geldi bu arada. Biz bu arada tuvalet eğitimini de hallettik arkadaşlar. Hemen bir tuvalete gidip geliyoruz. Bakın şimdi ne yakalıyoruz? Ördek yakalıyoruz. Ördek yakalıyoruz. Ördekleri yakaladık mı? Ördek. Tut oraya. Yardım et. Aferin. Ördek, ördek, ördek yakaladı Deren. Hadi Deren ördek yakaladı.
Şimdi kısa.
Hı. Aa, çok güzel. Ördek yakaladık biz. Değil mi? <laughs> Evet. Köpüş de arkadan bakıyor bize. <laughs> Ördek. Ördek. Getir, ben de yakalayayım. Şöyle alayım. Hadi sen tuttur bakayım şu ördeğe. Tuttur ördeğe. Tuttur. Tuttur. Bana tut veriyor arkadaşlar. Ördeği. Ee, yakaladım ördeği. Artık Deren alacak bu ördeği. Yakalanan ördeği. <laughs> Ördeği yakalayıp süzgecin içine koyacak. O da çok çok sallanıyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar, beğendiniz mi oyunumuzu? Bakın kızlar ördek yakalıyor, balık yakalıyor. Ceren de hayvanlarla oynuyor. Değil mi Ceren? Siz de oynuyor musunuz oyuncaklarınızla? Hı? Bak balık yakalıyor, yakalıyor Deren. Heh. Tuttun mu Deren balığı? Tuttun. Hadi kaldıralım. Heh, kaldır sen kaldır. Kaldır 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 kaldır. Heh. Heh. Tuttur versen balığı bakayım bana hadi. Tuttur balığı, tuttur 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 tuttur. Hadi sen geçiriver balığı. Geçir. Mıknatıslı bir e, düzenek olsa belki daha rahat ederdi ama en azından bunu takmayı öğreniyorlar. E, o anlamda hani güzel bir şey. Balığı tuttuk, kaldırdık da balığı. Balığı yakaladık, balığı yakaladık. Al bakalım sen balığı. Kendisi alıp sonra da süzgece koyuyor balığı. <laughs> Evet, balığı aldı benim kızım. Balığı aldı benim kızım. Evet arkadaşlar, artık ben videomu burada sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.